Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyelerimi tanıtacağım arkadaşlar. Evet, benim doğum günüm vardı. İşte önceki videoda demiştim ya size. Demiştim ki yeni aldığım ürünler videosunda demiştim ki beni kutlayacaksınız demiştim ve o video bu video arkadaşlar. Ve ilk önce şundan başlayalım. Bunu annem almıştı. Diş fırçası. Arkadaşlar, bunun çıkartmaları da vardı. Ben bunu yapıştırmaya tercih ettim. Çok şık durdu. Arkadaşlar, Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler de alabilir yani. Bunu şeyle de satıyorlar. Başka takımlara da satıyorlar. Ve arkadaşlar bunu da internetten almıştık. Zaten bunu annem almıştı yine. Bunu da annem almıştı. Şöyle şapka, Beşiktaş şampiyonluk şapkası. Bakın. Evet arkadaşlar. Bir de şu var. Bunu babam aldı. Kotondan. Kolonya Kral Şakir, bayağı beğendim. Bir de bu var. Bunu da babam aldı. Arkasında da bir sürü yazı var ya. Hep İngilizce. Okuyamıyorum. Ve arkadaşlar bunu da amcam aldı. Çok beğendim. Ve teşekkür ediyorum. Çok güzel arkadaşlar. Beşiktaşlı Kartal yuvasından aldık bunu. Bunu da Kartal yuvasından. Bunları başka siteden. Şöyle çok güzel bir tişört. Bunu giyerim kışın. Evet arkadaşlar. Benim doğum günümü kutlayanlar yoruma gelsin arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarınızı. Görüşürüz. Bay bay.